Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Galatasaray'ın Trendyol Süper Lig'deki dokuzuncu hafta maçında Antalyaspor karşısında aldığı harika üç sıfırlık galibiyeti konuşacağız. Hadi başlayalım. Maç Antalya Stadyumunda oynandı. Her iki takım da maça oldukça motive başlamıştı. Galatasaray liderliğini korumak için sahaya çıktı. Antalyaspor ise güçlü bir rakip karşısında sürpriz yapmak istiyordu. İlk yarı Galatasaray'ın baskılı oyunuyla başladı. Mauro Icardi, yirminci dakikada harika bir golle takımını öne geçirdi. Antalyaspor savunma yapmaya çalışsa da Galatasaray'ın pas oyununa direnmekte zorlandı. İkinci yarıda Victor Osimhen sahneye çıktı. altmışıncı dakikada şahane bir gol attı ve farkı ikiye çıkardı. Maçın sonlarına doğru yine Osimhen, seksen beşinci dakikada bir gol daha kaydetti ve maç üç sıfır sona erdi. Bu maçta öne çıkan isimler kesinlikle Mauro Icardi ve Victor Osimhen oldu. İki yıldız oyuncu da Galatasaray'ın hücum hattını sırtladı. Orta sahada ise Lucas Torreira'nın müthiş performansını unutmamak lazım. Galatasaray bu galibiyetle Süper Lig'de liderliğini sağlamlaştırdı. Taraftarlar bu performanstan oldukça memnun. Siz bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.